Nefes. Burada benimle bir ateş yakar mısın? Bu dünya çok soğuk. Sen benimle yanar mısın?
Ben zaten yandım Tahir.
Nefesim yavaş, boğulacaksın.
Ama çok güzel. Sen de bir baksana.
Hı.
Annem sen de bak, bak çok güzel. Çok güzel değil mi?
Hı hı.
Yiğidim, aslanım sen bu aşıkla maşuk kaldır sofradan, anan kötü kötü bakay. Arada kaynamasın garip.
Hadi. Siz de yiyin, çok güzel ama hadi.
Hani senin açlığın susamışlığın banaydı?
Öyle zaten. Ama bunlar da çok güzel.
Anne. Anne.
Anneciğim. Bir şey mi oldu bebeğim?
Samandıra'ya gidelim. Babam bizi bekliyor.
Annem, bebeğim. Çok güzel bir rüya görmüşsün. Yarın sabah gideriz olur mu?
Anne lütfen ne olur gidelim. Ben senin her dediğini yapıyorum. Hadi bir gidip bakalım.
Anneciğim. Çok geç oldu şimdi. Hadi yat uyu. Sabah söz veriyorum gideceğiz.
Lütfen.
Tahir. Üşüdün mü?
Biraz üşüdüm. Sen?
Hayır. Bunu al. Kendine bir ateş yak. Anneciğim, anneciğim uyan. Hadi çabuk çabuk çabuk. Hadi yanıma gel. Hadi anneciğim hadi. Hadi anneciğim hadi çabuk. Hadi gel gel gel. Gel benimle.
Anne maaş içeride.
Maşuk. İçtin mi çorbanı anneciğim?
İçtim.
Hı. Afiyet bal şeker olsun.
Sen yedin mi?
Yedim ben arkada bir şeyler. Sen merak etme.
Maaşı mi alacaktık hani?
Alacağız anneciğim, alacağız.
Nefes.
Buyur abi. Hemen geliyorum. Para kazanmaya başladık. Artık bir işimiz var. Küçük bir otel buluruz, orada kalırız. Zaten yemekleri burada yiyoruz. Yani kazanacağımız para bize kalacak.
Nefes.
Tamam abi, geldim. Her şey çok güzel olacak. Oh.
Maşallah çok akıllı bir çocuk.
Sağ ol abi. Sizin çocuğunuz var mı?
Ben iki tane kız evlendirdim. Birinden 5, birinden 7 yaşındaki torunum var.
Maşallah. Allah bağışlasın.
Cümlemizin çoluğun çocuğunu.
Ben şunları alayım.
İyi hadi bakalım.
Nefes.
Buyur abi.
Buyur kızım.
Sağ ol, Allah razı olsun abi.
Cümlemize. Yarın saat 10 gibi burada olursun.
Tabii abi, saat 10'da burada olacağım, hiç merak etme.
Sen iyi misin? Yüzün rengi bir atık gibi.
Yok abi, iyiyim ben, sağ ol.
Sen de sağ ol. İyi akşamlar.
İyi akşamlar abi. Hadi kalk bir tanem. Hadi gidiyoruz artık. Hadi bebeğim.
Anne minibüse mi gidiyoruz?
Evet anneciğim. Birkaç gün daha orada kalırız. Artık para kazanıyoruz ya. Ondan sonra her şey çok güzel olacak.
Maaşı yem alacaktık hani.
Anneciğim şimdi her yer kapalıdır. Yarın alırız, olur mu?
Tamam. Anne sen iyi misin?
İyiyim anneciğim, iyiyim. Sen iyi ol, ben başka bir şey istemiyorum.
Babam bizi bulacak. Ben eminim.
Bulacak mı dersin?
Evet, kesinlikle. Bu bizim uçurtmamızın kuyruğu. Anne?
Yok bir şey anneciğim. Ayağım taşa takıldı. Hadi anneciğim gel. Hadi bakalım.
Anne? Anne ne oldu? Anne! Anne ne oldu? Anne, anne uyan. Anne, anne aç gözlerini anne. Babam gelecek anne uyan. Aç gözlerini anne. Anne aç gözlerini. Anne, anne aç gözlerini, babam gelecek. Anne.